Neeti, düşünüyordum da eve giderken...
Pari, baksana nasıl görünüyorum. İyi olmuş muyum ha?
Çok güzel görünüyorsun. Tam yeni gelin gibi olmuşsun.
Pari, dinle. Sen Sancu'nun ailesiyle tanıştın değil mi? Nasıl insanlar? Kimse bana bir şey demez değil mi? Sence orada olmamdan hoşlanırlar mı?
Tabii ki Neeti. Herkes çok mutlu. Gelinlerini karşılamak için bekliyorlar. Hatta Pari seni o kadar çok övdü ki herkes şimdiden seni çok sevdi.
Baksana. Biliyor musun, bazen düşünüyorum da eğer sen olmasaydın hayatımda iyi hiçbir şey olmazdı. Sen gerçekten de kurtarıcımsın. Ne oldu Pari? Çok gergin görünüyorsun. Yoksa Rajeev'le kavga mı ettin?
Hayır, öyle bir şey olmadı. Ve lütfen bir daha bu konuyu konuşmayalım, olur mu?
Rajeev'e bu kadar çok mu kızgınsın?
Mesele kızgınlık değil. Mesele bugün hayatının en büyük günü olması. Kayınvalidenin evine gidiyorsun. Yeni bir hayatın olacak. Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum.
Pari, senin mutluluğun benim mutluluğum demek. Sen mutlu değilken ben nasıl mutlu olurum ki?
<laughs> Bırak şimdi bunları. Sadece karşılama törenine odaklan, başka şey değil.
Aa, Sancu, alnıma sindur sürmen lazım. Kayınvalideme sindursuz gidemem ki. Değil mi? Ha?
Evet.
Neeti, yanında Sindur var mı?
Ben de sindur ne arasın? Hastaneden senin evine gideceğimi bilmiyordum ki. Eğer bilseydim yanıma alırdım. Ama maalesef yok.
Aa, bende var. Ben sana verebilirim. Kendi sindurumu Neeti'ye vermem, onunla kocamı paylaşacağım anlamına gelmez. Bunu Neeti'ye vereyim.
Tüh, burada ayna yok. Sancu sen sürer misin?
Elin neden titriyor? Ha?
Bir şey yok şey.
Abi, araba hazır, gidelim mi?
Niti, Neeti sen git.
Pari, hadi gidelim.
Benim tören için birkaç şey almam gerek. Onları alıp gelirim. Sen git.
Tamam. Gidelim mi?
Şurası. Şuraya koy. Her şey tamam mı?
Evet.
Tamam. Neden hala gelmediler?
Amit, baksana telefonumdaki şu düğme çalışmıyor.
Bakayım ne olmuş bakalım. Tamam, şöyle yapıyoruz.
Aman işte oğlum ve karısı geldi. Hadi hadi birlikte karşılayalım hadi. Pari öyle istedi. Hadi.
Sancu, buna inanamıyorum. Sanki rüyada gibiyim. Ailenin beni bu kadar çabuk kabul edeceğini hiç düşünmemiştim. Pari sayesinde. Eğer o olmasaydı bütün bunlar imkansız olurdu.
Evet. Pari işte. İmkansızı bile gerçekleştirir.
Kesinlikle.
Tamam yeter. Sonra konuşursunuz. Birbirinizle konuşmak için önünüzde kocaman bir hayat var.
Annem.
Hoş geldin kızım. Ömrün uzun olsun. Tanrım seni hep böyle mutlu etsin. Chandrika, karşılama töreni için her şey hazır mı?
Evet.
Tamam.
Gel seni ailemle tanıştırayım. Bu benim kız kardeşim Simi. Amit abiyle zaten tanışmıştın. Ve bu da Chandrika yengem. Ve güzel pembe elbiseli de teyzem.
Aman kızım. <laughs> Dur, daha tören başlamadı. Hem ayrıca benim ayağıma dokundun. Benim duamı almak bütün ailenin duasını almak demektir. Ben mutluysam bütün aile mutlu olur. Haksız mıyım? <laughs> Chandrika? Çiçekler nerede? Gelinimizi karşılayacağız. Çiçekler nerede? Çiçekler, tören tepsisi hepsi hazır seni bekliyor. Hadi git, çabuk getir.
Tamam, getiriyorum.
O zaman törene başlayabiliriz.
Durun anne, bir dakika.
Neeti, neden annemi öyle durdurdun?
Özür dilerim anne. Kocasının evinde törenle karşılanmak her kızın hayalidir. Ve ben de bugünü çok bekledim. Bugün olan her şey arkadaşım Pari sayesinde oldu. Hepiniz beni onun sayesinde kabul ettiniz. Ve onun sayesinde beni böyle güzel karşılıyorsunuz. O yüzden karşılama törenini arkadaşım Pari'nin yapmasını istiyorum. Mümkünse eğer. Özür dilerim anne. Lütfen yanlış anlamayın. Hepiniz beni kabul ettiniz. Bunun için size her zaman minnettar olacağım. Ama bugün Pari sayesinde buradayım. Beni bu eve kabul etmeniz için sizden izin alan oydu. O yüzden bu eve ilk adımımı atmadan önce töreni onun yapmasını istiyorum. Umarım siz de duygularımı anlıyorsunuzdur. Yani bence sayesinde bu eve geldiğim insan da burada olmalı. Lütfen Parineetii'yi çağırır mısınız?
Vay canına, beklenmedik bir gelişme. Şimdi Baçva evinde her gün yeni bir eğlence çıkacak. Çok eğlenceli. Pari diğer kadının karşılama törenini yapacak. Acaba neler olacak? Ama bizim drama kraliçesi nerede?
Hayır. Hayır. Hayır Pari. Neeti. Neeti her an gelebilir. Bütün bunlar artık onun için. Bu ev, bu oda. Senin hiçbirinde hakkın yok. Neden? Neden ağlıyorsun? Benim buradan gitmem gerek. Hayır.
Pari'yi ilk gördüğümde kalbimi ona kaptırdım. Bu ilk görüşte aşktı. Çünkü onu seviyorum. Bu sonsuz bir sevgi. Onun için her şeyi yaparım. Ve evet, eğer benim dışımda biri ona bakarsa, hatta aklından bile geçirirse işte o zaman kendimi kaybederim. Pari sadece benim. Sadece benim.
Yalan. Hepsi yalanmış. Benimle Rajeev'in ilişkisi aynı bu gözyaşları gibi. Bir kere döküldükten sonra kaybolup gidiyor. Acı veriyor. Çok sevsem bile seni bırakıp gidiyor. Şimdi bu ödülle ne yapacağım ben? Bu sadece dünyaya ne kadar iyi bir çift olduğumuzu göstermek içindi. Ama aslında bu ödül Rajeev ve Neeti'ye ait.
Nereye gidiyorsun? Cevap versene. Sana söylemiştim değil mi? Eğer bu evden gidersen bir daha asla geri dönemezsin. Bana öyle dik dik bakma. Yeni gelinim seni tören için aşağı çağırıyor. O buraya senin sayende geldi. O yüzden karşılama törenini senin yapmanı istiyor. Ve yeni gelinim bu eve hele bir gelsin de ne istersen yap. Nereye istersen git. Ama önce şu töreni yap. Daha fazla kapıda dikilmesini istemiyorum. Uğursuzluk getirir. Hadi çabuk ol. Hadi.
Neeti, bunu nasıl yaparsın? Eğer bir arkadaş olarak gelseydin seni seve seve karşılardım. Ama kocamın ikinci karısını nasıl karşılarım?
Bak ne yapıyorsan yeni gelinin mutluluğu için yapıyorsun. Karşılanma töreninde başına bir uğursuzluk gelmesini istemiyorum. Kıza nazar değsin istemiyorum. Anladın mı? Ben gidiyorum. Sen hemen hazırlan ve aşağı gel. Ve arkadaşını, kocanın karısını karşıla.
Barenin yılı doldu, gitti yollar dar oldu, davulum çalar hala, yüreğimde yar oldu.
Teyze. Monty şimdi hapı yuttu. Bugün bu davulcuları kapıya getirdiği için annem onu kesin mahvedecek.
Kesin şunu, kesin şunu dedim. Size kim davulcuları çağırın dedi? Kim davulcuları çağırın dedi?
Sancu, mutlu olacağına neden kızıyor?
Size soruyorum, size kim davulcuları çağırın dedi?
Çağırmasını ben istedim. Her şeyi ben istedim. Bugün gelinim evine geliyor. Hiç kutlamayalım mı? Hem bu bir Pancap evi değil mi? Tabii ki müzik ve dans olacak. Sonuçta bugün çok mutlu bir gün. Hadi çalın, davullar çalmaya başlasın.
Bu saçmalığa daha fazla dayanamayacağım.
Pari gel buraya kızım. Hadi gel. Töreni başlatman gerek. Onu sen karşılayacaksın değil mi? Hadi.
Sen gerçekten çok büyüksün kızım. Kocanın karısını karşılama törenini sen yapacaksın. Ve kendi ellerinle ona teslim edeceksin. Vah vah.
Ha, kızım ne düşünüyorsun? Geç oluyor. Hadi çabuk ol biraz hadi.
मेरी चाहत का तूने सिला ये दिया, जाने किस बात का मुझसे बदला लिया। मेरी दुनिया उजाड़ी है ये दोस्ती, तूने अच्छी निभाई है ये दोस्ती।
Bugün çok mutluyum Pari. Senin sayende kayınvalidemin evine geldim. Ve bak, karşılama törenimi sen yapıyorsun.
Tamam, sonra konuşursunuz. Pari kızım, al. Arkadaşının törenine başla.
Neeti eşarbını ört.
Kızım, önce sağ ayağınla testiyi düşür. Sonra içeri gir. Şimdi ayağını tepsinin içine koy ve eve ilk adımını at.
Pari, uğursuzluk getireceksin.
Ne uğursuzluğu ha? Bu hayra işaret. Pari bu evin bereketi ve o bereketli ayaklarıyla evimize adım attı. Bu iyi bir şey değil mi? Pari benim kızım Gurinder. Bu evin en hayırlı kızı.
Çok doğru söylediniz yenge. Benim Parim gerçekten hayırlıdır. Bu kadar kısa sürede hepinizin kalbini kazandığı için çok mutluyum.
Bir insan dürüst ve temiz kalpli ise çok kısa süre içinde herkesin kalbini kazanabilir.
Ben gideyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.